Tamam.
Kayıt da başladı.
Kayıt şu anda.
Süper. Haydi gelin.
Ee, şurada bir sayfa.
Beyler, şu saatten sonra daha sessiz konuşuyoruz. Tamam mı? Daha sakin yürümeye çalışıyoruz. Rush atmadan full etrafa bakalım. Birini görürsek bile oyun daha başlamadı, sıkmayalım. Sadece diyelim ki tam burada biri var, uzaklaşalım. Tamam. Kontak halinde olalım.
Şey, oyunun başlamasını sinyalleyecekler mi?
E, tam tam da başlayacak.
Biri konuştu ha.
Saat tam kaç? Saati olan var mı?
Var.
Kaç?
elli bir.
elli bir, dokuz dakika. Buradan geçiş. Ya yaparız istesek de. Çok ağaç var. Bu civarda bir yerde bekleyelim derim ben. Sese göre hareket ederiz. Ayrı ayrı noktalara pusalım. Gelin. Tutunarak beyler dallara. Emre'cim sen de. Tuttun mu? Şu alanda duralım. Şurada dur.
Üç kişi açıkta bekliyor lan, baksana. Dur bekle, bakmasın, bekle bekle. Şu an bakmıyorlar.
Hangi açı? Tüfeğinle oraya nişan al da bakayım hangi açı.
Açsınlar, geliyorlar.
Tamam hadi.
Şey, kapı burada bekleyelim mi? Dördüncü şey koyayım.
Yok o olmaz. Geçemiyoruz. Neyse bakalım geri döneriz en azından.
Ha soldan geç.
Bakalım en azından geri döneriz.
Dayı kim lan?
Dayı sivil. Bizim yaptığımızı başka yapan da olabilir. Ateş mi etti biri?
Yo.
Bir dakika dayı sivil.
Göstermiyor, ben bilerek gösteriyorum. Sol flank var.
Açın var mı Emre?
Sıktım yere bakın.
Gördüm, gördüm, yerim ben onu. Vuruldu o, vuruldu.
Vuruldu. Abi nasıl vuruldu o? Solda biri var.
Vuruldu o bence.
Sikerim ben taramalıyı alıyorum o zaman.
Hayır hayır alma.
Almayayım mı?
Vuruldu o.
Kanka sola aç bekliyor bak.
Evet evet.
Onu da vurdum.
Sol flank dikkat. Ne olur.
Şu ağaçtaki Kerem olabilir.
O orada tamam. Arka mı?
Vurulmuş olmaları lazım birader.
Ben yedim yedim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oyundayım diye bağır.
Oyundayım.
Sağdaki açıkta hala bak.
Kaç kişi? Kaç kişi?
Çıkarttıktan sonra kafayı çık diyeceğim.
Benim vurduğum kişi olabilir. Emre, benim vurduğum kişi olabilir. Sabit duruyorsa benim vurduğum kişidir. Tam karşımızda, yakın, otuz metre. Sıktığım anda çıkın diyor Ataberk. Nice! Çok iyisiniz beyler. Devam, devam. Tamam. Var mı temas? Bekle, ben geliyorum oraya biraz. Kanka hızlı. Gitmiyor B B oraya ya. Vuruldu. Sol ağaçlar, seni kaldırmaya geliyorum. Say. Say say onu.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, al, ananı.
Elinden mi vuruyor? Acıdı mı?
Evet.
Tamam, sakin.
Abi elim kalkık, niye vuruyorlar ki?
üç, iki, bir. Oyundayım diye bağır, sağdan çık.
Oyundayım.
Çok gösterme kendini.
Orada ayakta. Solda bak, çalılara bak bak. Çok sola gitme. Görmedin mi hala? Biraz yaklaş bana. Sık. Sık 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 sık. Tamam bekle, bir daha çıkarsa yiyeceğim onu. Ataberk ne durumdasın Ataberk?
Hiçbir şey görmüyorum. Soldan aslında girebilsek çok güzel de işte.
Orada var biri. Yok o değil. Bağıranlar. Aa vuruldum. Vuruldum. Sen de mi vuruldun?